Herkese selamlar. Türk oyun geliştiricisi Motion Blur Metal Gear benzeri yeni bir oyun duyurdu. Oyunun adı Black State ve geliştiricisi Motion Blur'un açıklamalarına göre bu oyun The Last of Us ve Metal Gear gibi oyun serilerinden esinlenerek geliştirilmiş. Üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanabilen Black State'in özellikle hikaye anlatışı The Last of Us benzeri olacak. Ayrıca oyun Unreal 5 oyun motoru kullanarak geliştirilmiş. Yani bu sayede üst düzey bir grafik kalitesi içeriyor. Grafik iyi de oynanış mekanikleri neler içeriyor? Black State gizlilik, keşif yapma, bulmaca çözme ve aksiyon odaklı olacak. Motion Blur tarafından geliştirilen Black State 2,5 yıla aşkın süredir proje aşamasındaymış ve 10 yıla aşkın süredir de konsept çalışmalarıyla gündemde kalmayı başardığı söyleniyor. Ancak oyun gündemini çok yakından takip etmeme rağmen böyle bir oyun geliştirildiğini duymadım. Her neyse, bunlara ek olarak yerli geliştirici ekip kapsamlı araştırma ve geliştirme yoluyla 3A kalitesinde bir oyun sunmak istiyor. Burada 3A kalitesindeki oyunların ne anlama geldiğini anlatmak istiyorum. 3A oyunlar detaylı grafikler, geniş oyun dünyaları, derinlemesine hikayeler ve profesyonel seslendirme gibi özelliklerle öne çıkar. 3A oyunlar genellikle büyük bir pazarlama kampanyası ile desteklenir ve oyun endüstrisinde en yüksek standartları temsil eder. Kısa bir açıklama yapmalıyım. Önceki videomu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin beğenisi sayesinde o videonun izlenme sayısında artış oldu. O yüzden bu videonun da daha fazla izlenmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Black State ilk aşamada PC oyuncularına yayınlanacak. Gizlilik ve aksiyon serilerinden ilham alan oyunun piyasaya çıktığına büyük ses getireceği söyleniyor. İlk aşamada PC'ye gelmesine bir şey diyemem ama oyunun tam çıkış yapacağı tarihte yeni nesil konsollara, özellikle PlayStation konsoluna gelmesini bekliyorum. Evet, Black State hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Black State fragmanda gördüğüm kadarıyla akıcı bir oynanış sunuyor. Ancak ana karakterimizin yüz animasyonu ve oyunun ışıklandırmalarının biraz daha cilalanmaya ihtiyacı var. Ve fragmanın oynanış tarafının başındaki tren Unreal 5 oyun motorundaki hazır assetlerden biri gibi görünüyor. Yani geliştirici ekibin elinden geliyorsa buna bir el atmaları lazım. Yoksa bu çoğu oyuncunun oyunu oynarken gözüne çarpabilir. Bu daha ilk fragman ama böyle sadece hazır assetlerden oluşan bir oyun gördükçe uyuz olmuyor değilim. Bu arada oyundaki animasyonları geliştiriciler kendi çabalarıyla yapmışlar. Oyunun oynanışı, karakterin koşuşu, silah tutması falan akıcı görünüyor ancak biraz kütük hissettirmiyor değil. Zaten oyunun geliştiricileri oyunun şu anki fragmanındaki halinden daha iyi durumda olduğunu söylüyor. Özetlemek gerekirse oyunun oynanışı akıcı ama karakterin duruşu, yüz ifadesi, silah geçiş animasyonu ve bunun gibi yerleri biraz küçük hissettiriyor. Bunların dışında oyun iyi görünüyor. Açıkçası bu geliştirici ekibe içim ısındı. Yani Black State'i etkileyici bir oyun yapabileceklerine inanıyorum. Ben böyle düşünüyorum ve sizlerin yorumlarınızı da merak ediyorum.
Bu videoda Türk yapımı Black State'e değindim ve detayları elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ayrıca bu tarz içeriklerden daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sıradaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.